Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Hem içeride hem de dışarıda önemli gelişmeler var. Biz biraz içeriye bakacağız, içeriye odaklanacağız ve her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de Mesut Bey bana eşlik edecek. Bakalım Borsa İstanbul için bu hafta neler bekliyor, nasıl bir açılış beklentisi var, hangi teknik seviyeleri ön plana çıkarıyor? Birazdan kendisiyle detaylandıracağız. Ama öncesinde Mesut Bey izniniz olursa ben biraz bültenler kısmından bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Şimdi biz normalde her pazartesi yayın yaparken yatırım danışmanlığının yayınladığı haftalık bültenler üzerinden gidiyorduk. Şimdi bu hafta haftalık bültenimiz yayınlanmadı çünkü çarşamba günü aylık bülten yayınlanacak. Aylık öneriler de çarşamba günü yapılacak. Dolayısıyla biz de Mesut Bey'le beraber aslında aylık öneri verirsek büyük ihtimalle teknik analizlerini gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bugün için bülten yok ama günlük bülten, viop bülten ve diğer tüm bültenlerimiz Gedik.com sitesinde var. Güncel bir şekilde yüklendi. O yüzden onlara ulaşabilirsiniz, onları okuyabilirsiniz. Şimdi isterseniz Borsa İstanbul'a başlayalım. Bu hafta neler bekliyorsunuz? Hangi gelişmeler var? Özellikle içeride enflasyon haftası 2 Kasım Perşembe Merkez Bankası yılın 4. enflasyon raporunu yayınlayacak. Cuma günü de TÜİK tarafından Ekim ayı enflasyon verisi açıklanacak. Bu gelişmeler ışığında bakalım borsada sizin beklentileriniz nasıl şekilleniyor?
Evet, borsa şimdi vadelileri binde 93'lük bir değer kaybıyla açıldı. Aslında şöyle söyleyeyim, dün akşam, pardon, cuma akşam seansına göre biraz yukarıdan işlem görüyor ama akşam gece seansı diyelim. Neden? Çünkü Borsa İstanbul'da cuma günü gün boyunca bir satış baskısı vardı ama özellikle son yarım saatte güçlü bir alımlar gördük ve bu alımlarla birlikte günü pozitif bölgede kapatmıştık. Binde 58 civarında pozitif bölgede kapatmıştık. Gördüğünüz gibi şurada açılış sonrasında gün boyu satış baskısındaydı ama son yarım saatte, bir saat diyelim, bir saat içerisinde de güçlü tepki hareketleri görmüştük. Tabii biz olumlu bir kapanıştı ama akşam, Cuma akşamı saat 7'den sonra İsrail'in Gazze'ye yoğun bir hava saldırısı sonrasında ve hatta henüz net olarak kara harekatı başlamadı ama yine de kara birliklerinin biraz daha bölgeyi genişlettiği bir durum yaşadık. Ve bunun da gerek yurt dışı piyasalar gerekse bizim vadeli işlemlerde sert satışlara neden oldu. Vadeli işlemlere baktığımız zaman şöyle bir açayım. Evet, şu bölgede yani biz Cuma günü işte kabaca 8.000, 18.020 bölgesinden kapatmıştık ama özellikle işte 7.30'dan sonra bu saldırı harekatının piyasalara düşmesiyle birlikte, haber akışının düşmesiyle birlikte sert değer kaybetti. Kapanışı Akşam kapanışının %2 altındaydı. Bugün evet bir tepki hareketiyle, yani cuma geceki kapanışın üstünde bir işlem görüyoruz ama burada cuma kapanışa göre hala satış tarafındayız. Doğal olarak biz endekste de açılışta 7706'dan kapatmıştık. Geri çekilerek açılacağız. Bunun fiyatlamasını göreceğiz diyelim. Şöyle de açalım. Çok teknik çalışan bir haftayı geride bıraktık. Bizim geçen haftaki haftalık teknik bültene baktığınız zaman kabaca 7420-7365 bölgesi ana destek, üstünde ara dirençler olmakla birlikte 8100 ana direnç demiştik. Çarşamba ikisini de test etti hatta haber trafiğiyle birlikte. Yani şu 3 güne, pardon 5 işlem gününe baktığınız zaman aslında tamamıyla teknik çalışan, her ne kadar haber trafikleri önemli de olsa teknik çalışan bir görüntü sergiledi. Şimdi ben bugün ve kısa vadede yine bu kabaca 7000 bölge olarak 7365-420 ama kabaca 7400 diyelim ve kapanış bazlı bu seviyelerin üstünde gün içerisinde olsun kısa vadede geri çekilmeler sonra tepki hareketleri görülebilir. Bu tepki hareketlerinin anlam kazanması için 7800'ün yukarı yönlü ilk etapta kırılması lazım ki tekrardan bu 50 günlük hareketli ortalamanın da bulunduğu 8050-8100 diyelim biz buna, bu bölgeye kadar bir ivme kazanabilsin. Bir şekilde 7400'lerin altında kapanışlar görülürse ben 100 günlük hareketli ortalamanın geçtiği 7200 ve 7000 bölgesine kadar bir geri çekilme, 7050 hatta bu bölgeye kadar bir geri çekilme görülebilir ama haber akışları tabii ki önemli. Eğer bu hava saldırısı bir kara operasyonuna dönüşürse ve daha da önemlisi piyasanın algısı şu: acaba buradaki gelişmeler diğer ülkelere, bölgedeki diğer ülkelere sirayet eder mi? Yani işte İsrail, İran en çok tabii tedirginlik veya Amerika, İran vesaire gibi. Şu aşamada bunlar gözükmüyor ve fiyatlanmıyor tabii ki. Ama bu fiyatlamalara baktığımız zaman bu saldırı veya savaş halinin devamı, ben 7400'lerin üstünde, altında diyelim daha doğrusu 7400'lerin altında biraz daha olumsuz bir teknik görünüm oluşur. Şu aşamada aynı geçen hafta olduğu gibi ana destek ve direncimiz 7400'lerle 8100 bölgesi. Arada 7800 ara direnç olarak takip edilebilir. Bakın şurası geçen cuma 7446'ya gelip 500'den kapattıydı. Ondan sonra tepkiyle bir açılış. İşte haftanın son 3 işlem günü ki cuma 7500'den döndü. Orası da yakın bir bölge. Bu 7400'lü bölgelerde son 6 işlem gününde 4 kere test edildiğini görüyoruz. Bu şu demek, artık güçlü bir destek haline gelmesi beklenir teknik açıdan.
Günlük grafiklerde henüz dönüş veyahut da pozitif uyumsuzluk yok ama bir alt taraflara baktığımız zaman pozitif uyumsuzluklar da görülmeye başlanması teknik açıdan evet buranın önemini işaret çekiyor. Bölge üstünde dediğim gibi bugün bile dahil olmak üzere tepki hareketleri görebiliriz. Ama tepkilerde şu ana kadarki hareket her tepki veya yükseliş tepki oluyor. Kalıcı olmak da önemli. Hacim desteğiyle olması önemli. Tabii bu kadar jeopolitik risklerin olduğu dönemde haber akışlarının, gün içerisindeki haber akışlarının en azından beklentileriyle birlikte böyle yeni alıcı piyasaya gelmesi de oldukça güç olarak değerlendiriyorum.
Şimdi siz görmüyorsunuz ama herhalde bir ilki yaşıyor olabiliriz. Hisse sorusu gelmeden iyi haftalar, iyi yayınlar, güzel bir gün olsun. Güzel bir gün olsun, ben kendim biraz uydurdum ama olsun, yine de onların mesajları da ona çıkıyor. Çok teşekkür ediyorum izleyicilerimiz için.
Teşekkürler.
Gerçekten böyle güzel mesajlar attığınız zaman, günaydın dediğinizde, iyi yayınlar dediğinizde, iyi haftalar dediğinizde inanın bizler de ayrı motive oluyoruz. Mesut Bey öksürdü ama olsun, sıkıntı değil, siz hiç şey yapmayın. Şimdi Mesut Bey, onun dışında bu hafta için biraz sektörlerde mesela bankalar tarafına bakalım mı? O tarafta da neler var neler yok.
Tabii bankacılık sektörü, hatta gerçi şey açılmadı, yanılmıyorsam karşılaştırma getir tablosunda da evet şey olmayacak.
Evet, orada göremeyiz büyük ihtimalle.
Evet. Aslında 7 günlük şeyi görüyoruz. Bir saniye. Son bir haftada, son 7 günlük ki geçen hafta işte %2.60'lık bir değer kazancımız vardı. Şimdi sektör endekslerine baktığımız zaman sektör endekslerinde bankacılık sektörü %4 diyelim, %4 ile piyasadan pozitif ayrıştığını görüyoruz. Sadece iki sektör, ticaret ve madencilik sektörü negatif kapattı geçen hafta. Bankacılık sektörüne geldiğimiz zaman tabii ki Merkez Bankası faiz kararı vardı. 35'e çıkarttı 500 baz puanlık artışta. Cuma günde birçok ne derler, tebliğ değişikliği, tebliğ demeyelim de menkul kıymet tebliğinde değişiklikler açıkladı. Bunların özellikle faiz tarafında etkisini gördük. Faizler tarafında etkisini gördük. Bankacılık sektörüne gelirsek de endekse çok paralel. Yani endeksteki 7004 seviyesi kabaca 7700'ler oldu bankacılık sektöründe. Daha iyi endeksten daha iyi, şöyle ki endeksimiz 50 günlük direnç çalışırken şimdi 50 günlük bankacılık sektöründe destek çalışıyor. Tabii iyi gelen bilançoların etkisi oldukça fazla, bankacılık sektöründeki bilançoların etkisi, Yapı Kredi ve Akbank geldi Cuma. Yanılmıyorsam bu akşam da Garanti gelecek diye hatırlıyorum. Yani genel itibariyle bakarsak evet burada da bir güçsüzlük var piyasayla birlikte ama kabaca 7700'lerin üstünde kapanışlar olduğu sürece burada hala zirve bölgesindeki hareket devam etmesi beklenebilir. Arada dirençler var 8200 olmakla birlikte burada 7700-8500 bantı bence kısa vadede burası etkili olacaktır. 7700'lerin altında yalnız satış baskısı 7000'lere kadar, pardon arada bir 7350 yani %5'lik bir geri çekilme genel itibariyle %10, %5 ile 10 arasında bir geri çekilmeye de işaret edebilir. Ben bunların endekste de bankacılık sektöründe de böyle sert satışların %5'lik 10'luk satışların çok jeopolitik risklerden dolayı çok ciddi haber trafiğiyle gelmesini beklerim. Hani biz yurt dışı piyasalarda da bakarsak çok fazla etkilenmedi bu. Evet geri çekilme var yurt dışı piyasalarda ama bakın bugün vadelileri artıda. Biz daha negatif etkileniyoruz. Neden? Bölgedeyiz doğal olarak. Şunu demek istiyorum. Artık böyle bazı şeyleri de fiyatladık. İşte böyle kara operasyonu çok ciddi. Bence fiyatlanmayan sadece şey kaldı gibi.
Evet.
Hani ülkelerin de müdahale olması. Tabii ki negatif haber trafiğinde satışlar gelecektir ama ben o ana satışların bittiğini düşünüyorum. Bölgedeki diğer ülkeler olaya müdahil olmadığı sürece.
Peki, şimdi bizim Mesut Bey'le biliyorsunuz saat 2'de de yayınımız var. Orada soru cevap yaparız. Biraz birkaç hisse cevaplarız. O yüzden şu anda hisse sorusunu iletmiyorum. Zaten iki tane hisse geldi. Bir Jones'e geldi, bir de Bobet geldi. Hatta Recep Bey de Rize'den hayırlı sabahlar dilemiş.
Sağ
Biz de kendisine İstanbul'dan hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar dileyelim. Gerçekten dediğim gibi böyle güzel mesajlar atınca bizler böyle yayın hiç bitmesini istiyorum. <laughs> Ben kendi adıma. Neyse şaka bir yana, ben izniniz olursa, ekleyecek bir şeyiniz yoksa yavaş yavaş yayını sonlandırıyorum.
Yok benim. Herkese iyi haftalar şimdiden.
Tamam. Tamam. Az önce de ifade ettiğim gibi saat 2'de yine Mesut Bey'le birlikte olacağız. Hem içeride Borsa İstanbul'un sabah saatlerinden bu yanaki görünümünden bahseder, hem de sizlerden gelen soruları da cevaplarız. Çok uzun sürmeyecek, onu belirteyim. Sonra bana kızıyorsunuz sorumu yöneltmedim diye. Onun dışında saat 12'de biliyorsunuz küresel piyasaları konuşacağız. Sevgili Onur Altın'la birlikte. Bu hafta önemli bir hafta, dışarıda da Fed haftası ve Amerika'da istihdam haftası. Dolayısıyla açıklanacak veriler, piyasalar nasıl yorumlayacak, nasıl bekliyor? Bunlarla ilgili detayları Onur'dan saat 12 itibariyle dinleyeceğiz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Onun dışında evet, bir izleyicimiz beğenmeyi unutmayın demiş. Gerçekten öyle, videolarımızı lütfen beğenmenizi istiyorum. Emeklerinize sağlık, kolay gelsin. Teşekkürler, iyi haftalar. Biz teşekkür ediyoruz bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu güzel mesajlarınızı bizlerle paylaştığınız için. Saat 12'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.